Ulan Emir, helal olsun sana. Herkes içeride, bir tek sen dışarıdasın. Kurtardın kendini. Bakalım beni de kurtarabilecek misin?
Abi senin burada ne işin var?
Alya ne dedi?
İnkar etti. Korktum.
Çok şey biliyordu.
Sağlıklı düşünemiyorsun abi. Sıkıştın, paranoyak davranıyorsun.
Polisler beni yakalarsa hücrede çürütürler. Yok, ben kaçarsam burada kalan para için Ruslar, Sırplar, İngilizler, ortaklarım seve seve beni öldürürler.
Abi sakin ol.
Sakin mi? Kan dökülecek, kan. Geldiler.
Uçağın hazır. Diplomatik. Anlattın mı koşulu?
Beni kaçırmak için bir şartları var.
Bekle. Alya, kurtuldun mu?
Öyle bir sorunumuz yok artık.
Bana gönderdiğin kadın. Aydan.
Ee?
Ondan da kurtulacaksın.
Neden?
Polis muhbiri. Bir de kız var. Onlar köstebek.
Onları da gebertin o zaman.
Onlar benim sorunumda, halledeceğim.
Patron hızlı başladı.
Artık büyük patron sensin.
Bu otelin altı dolu.
Hepsi bizim. Şimdi sana emanet.
Hepsini aklayıp ortaklarımın resmi hesaplarına göndereceksin.
Aklandıkça yenileri gelecek. Senden geçecek, bize varacak. Okey patron.
Niye kabul edeyim böyle bir şeyi?
Artık her şeyi gördün, biliyorsun. Anlaştık patron.
Ailem sana emanet. Pelin de, Berk de.